Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Caillou bataklikta. Sıcak bir yaz gününde Caillou ve ailesi gezintiye çıkmışlardı.
Buralarda bir yerde gölün olduğunu gösteren bir tabela olması lazım.
Caillou yol işaretlerine bakmayı çok seviyordu.
Bu bir geyik.
Doğru Caillou. Bu bir geyik çıkabilir işareti canım.
Geyikler de insanlar gibi işaretleri bilir mi?
Hayır.
O zaman nasıl geçeceklerini nereden biliyorlar?
<laughs> İşaret geyiklerin çıkabileceğini söylüyor canım. Bu yüzden dikkatli kullanmamız gerek.
Oo, bu göl işareti mi?
Pek emin değilim ama gidip bir bakalım, olur mu? Umarım burası doğru yerdir.
Hadi gel Rosie, yüzmeye gidiyoruz. Yüzeceğiz.
Caillou bir an önce serinlemek için sabırsızlanmıştı.
Aa,
Görünüşe bakılırsa göl yerine bir bataklık bulduk. Hadi daha yakından bakalım.
Caillou suyun kirli olduğunu düşünmüştü. Hatta dibini bile görememişti.
çok tuhaf e, kokuyor. Ay.
Sanırım burada yaşayan hayvanlar onların yaşadığı yer için böyle söylediğini duymak istemez.
Nasıl hayvanlar?
Şşş! Onlar çok utangaçtır. Çok sessiz olmalı ve gelmelerini beklemeliyiz.
Caillou o sesin nereden geldiğini merak etmişti.
Ah, sivrisinekler. Neyse ki anneniz sinek kovucu getirdi.
Evet öyle. Sineklerin etrafımızı sarmasını istemeyiz. Gözüne kaçırmamaya dikkat et Caillou.
Sinekler de kötü koktuğunu düşünüyorlar ve umarım bize yaklaşmazlar. Bazı bataklıkları keşfetmek birkaç gün sürebilir. Flamingolarla ve timsahlarla doludurlar.
Timsahlar mı? Sahi mi?
Merak etme, bu bataklıkta hiç timsah yok.
Caillou orada timsah olmadığını duyduğuna çok sevinmişti ve bataklık daha önce göründüğünden daha ilginç görünmeye başlamıştı.
Çok güzel.
Eminim bu Yusufçuk diğer böcekleri yemek için bekliyor.
O böcek suyun üstünde gidiyor baba, gördün mü?
Caillou her baktığı yerde yeni şeyler görüyordu.
Bunlar da ne böyle?
Onlar bir çeşit kurtçuk. Büyüyünce kurbağa olacaklar canım.
Sahi mi?
Hadi daha yakından bakalım.
Bir abi, diğeri ise küçük kız kardeş değil mi? <laughs> Ve bu da yetişkin bir baba kurbağa.
Pekala baba kurbağa, yavrularını geri al bakalım.
Öğle yemeğimizi yemek için harika bir yer. Dikkatli ol Caillou.
Yapabilirim.
Caillou hiç yardım almadan kütüğün üstünden geçebildiği için çok mutluydu.
Bu dürbün hayvanları daha iyi izlemeni sağlayacak.
<laughs> Vay canına, çok uzağa görebiliyorum.
Caillou büyük bir bataklıkta gezinen bir kaşif olduğunu hayal etti.
<laughs> Aa! <laughs> Hmm. Oo! Bir yavru timsah. Oo, ve bir de anne timsah. Vay canına.
Caillou dürbünü olduğu için çok mutluydu. Böylece uzaktaki timsahları yakınlaşmak zorunda kalmadan görebiliyordu.
Oo, oo, oo.
<laughs> Caillou, şu haline bak.
Bak babacığım.
Hmm, şu kütük tıpkı bir timsaha benziyor, değil mi?
Hem de yavru bir timsah baba. <laughs>
<laughs>
Bakın. Şuraya bakın. O mavi bir balıkçıl. Balık avlıyor olmalı.
Öğle yemeği yiyor anne.
Bu baş belası sinekler hep beni yiyorlar. Ne oluyor böyle?
<laughs> Kuşlar balık yer, insanlar sandviç yer ve sinekler de bizi yerler.
Caillou bataklıkta çok iyi vakit geçirmişti ama orada gerçek timsahların olmamasına çok sevinmişti.
<laughs> Bugün çok kirlendiniz. Eve gider gitmez yıkanmanız gerekiyor.
Aa, işte bu göl işareti. Orada yıkanabilir miyim? Rosie, ben bir timsahım. <laughs>
Caillou kurulanırken kolunda birkaç küçük kızarıklık görmüştü.
Galiba sinekler ısırmış olmalı.
Kaşımamaya çalış tatlım. Bu kaşıntını durduracaktır. İşte oldu Caillou. Bunlar bataklık kaşifi olduğunun belirtileri.
Rosie de öyle. Rosie de öyle.
Ve baban da öyle.
<laughs>
<laughs>